Tekrar Serdarlar suda
Komple orayı taradı değil mi Turan?
O kanayı vurduğumuz yeri taradık işte.
Nereye ait abi bu? Oraya geçti.
Yani biz normal suya çıktık. Su durgundu ve gayet elverişliydi. Biz antrenman içerisindeyken ben telefon aldım. Bu taraftan geldiğimden dolayı havanın.
Hı.
Çocukları karaya yönlendirme talimatı verdim. Çocuklar karaya dönerken 30 saniye içerisinde 1,5 dakika arasında, 30 saniye 1,5 dakika arasında birden toz bulutu ve çok fazla bir şekilde rüzgar ve dalgalar gelmeye başladı. Çok yüksekti, yani 2 metre falandı dalgalar. Ben geleni yaptım. Hepsini tek tek çıkarttım. Almaya çalıştım. O dalga içerisinde görebildiğim herkesi aldım. Çıkarttıktan sonra hemen şu iskeleye gidip etrafa bakmaya başladım. Bir tanesini yüzerken görünce o an hemen hiçbir tereddüt etmeden suya atlayıp diğer çocuğun yanına gittim. Belki bir kulaç daha atamaz, yutar diye. Onu da çıkarttım yukarı. Ama diğerlerinin hiçbirini göremedim. Görseydim hepsini almaya çalışırdım.